Evet, geçelim Erkan Petekkaya.
Evet, geçelim. Erkan Petekkaya çok merak ettiğimiz bir konu. Ali abi ben hala burada ne nedir ne değildir çözemedim. Gerçekten bir notere gerçekten sana bu konuda ihtiyaç var diye düşünüyorum. Şimdi herkesin aklı şeffaflaşacak. Ne yapalım? Sen direkt açıklayacak mısın bir şeyleri yoksa peyderpey olaylar neler oldu öyle mi başlayalım Erkan Petekkaya'da?
Önce olayı anlat.
Önce uçakta
Seyircilerimiz bilgi sahibi olsunlar, bilmeyenler.
şimdi Erkan Petekkaya Dalaman'a gitmek için bir uçağa biniyor. Ve bu uçaktaki yolculardan birinin çektiği bir görüntü telefonuyla birden basına düştü. O görüntü var mı arkadaşlar? Madem aşama aşama gidiyoruz. Erkan Petekkaya uçakta böyle çok kısacık da bir görüntüde bakın ne diyor izlemeyenler için. Hemen hızlıca geleceğiz. Ali abi ne yorumlayacak? İşin aslında ne çıkacak gerçeğinde? Bambaşka açıklamalar var, onları göreceğiz. Verebilecek misiniz o görüntüyü? Tamam. Bir taraftan video gelirken. Şimdi o videoyu birazcık tarif etmeye çalışayım. Hem arkadaşlarıma biraz zaman kazandırayım. Abi ne var o videoda?
O videoda ne var? Ee, arkadan bir görüntü var. Uçakta ayağa kalkıyor. Ben yapmadım, ben yapmadım
Vallahi ben yapmadım diyor.
diyen e, bir insan var. E, Erkan Petekkaya. Ama olay ne belli değil.
Peki abi sen onu ilk gördün. Sen de neticede sonradan araştırıyorsun.
Yapılan ne belli değil. Evet. Evet.
İnsanlara birebir kişilere ulaşıyorsun. İşin aslını soruyorsun. O ayrı ama sen de Ali Eyüboğlu olarak onu hepimiz gibi o an gördün değil mi o videoyu?
Evet.
Abi gördün, ne düşündün? Ne hissettin?
Şimdi e, hiçbir şey bilmeden e, Erkan Petekkaya'nın bir alkol sorunu var.
Hiçbir şey bilmeden.
Bir türlü çözemedi. E, yani o bu nedenle biriyle tartışmış olabilir diye düşündüm ama e, sonuçta yapımcı Mustafa Uslu e, kefil oldu. Erkan'la konuştum. Erkan diyor ki arkadan bir e, hanımefendi çimdiklemiş onu. Tartışmışlar. Yani taciz etmiş onu. Tartışmışlar. Olay bu. Ee,
Dedi Mustafa Uslu. Mustafa Uslu orada mı abi?
evet ama hayır.
Uçakta mı?
Şeyle konuşuyor. Erkan Petekkaya ile konuşuyor. Erkan Petekkaya ona böyle anlatıyor. Ee,
Mustafa Uslu niye bunu açıklama gereği duyuyor peki? Kamuoyunu bilgilendirmek için mi yani?
yani yani arkadaşına haksızlık edildiğini, e, sevdiği birine haksızlık edildiğini düşünüyor. Ama e, bunu ikinci sayfada yaptı galiba bu açıklamayı.
Hı hı, evet.
E, bu, bunu
Önce abi sosyal medyasından bir küçük mesaj yayınlıyor Mustafa Uslu.
ne?
Sonra da dediğin gibi televizyon programına katılıyor. Mesajı, mesajı ne önce paylaştı onu söyleyeyim mi sana iki satır?
Hı.
Bak Mustafa Uslu diyor ki yazıklar olsun sana bunu yaşatanlara. Adam gibi adam Erkan Petekkaya arkadaşım, dostum. Sen ben yapmadım ben yapmadım derken benim yüreğim acıdı. Yazıklar olsun sana bu tezgahı kuranlara.
Hepsini Allah'a havale ediyor. Böyle bir paylaşım yapıyor.
Başkaları da var Erkan Petekkaya'ya o anlamda destek veren.
Evet, ama şimdi Mustafa Uslu'yu bir önce ayırıyoruz ya.
Evet.
Sonra televizyon programında da diyor ki orada işler bildiğiniz gibi değilmiş.
O paylaşım üzerine, o paylaşımı üzerine ikinci sayfada yayına alıyor onu, bildiği bir şey var diye.
Bağlıyor onu, arıyor. O da diyor ki o programda işler bildiğiniz gibi değil. Ee, Erkan Petekkaya bir kadının tacizine uğramış, işte cimdiklenmiş, bir şey olmuş dediğin gibi. Ondan sonra çıkan bir hengame. Ama buradan anlıyoruz ki bir tezgah kuranlar falan, yani bir tuzağa sanki çekilmiş gibi değil mi? Bir anlam çıkıyor abi burada.
Evet. Evet, evet.
Fakat gel gör ki önce Mustafa Uslu'ya bir takipçisinin verdiği cevap var. Benim burada önce şuraya kadar şunu sorayım abi. Ben bir olaya karıştım. Ben Erkan Petekkaya'yım. Tamam mı? Empati yapıyorum. Ve orada yanlış anlaşıldım. Ben bunu neden menajerim değil, avukatım değil. Neden Mustafa Uslu'ya anlatayım da Mustafa Uslu benim adıma bir açıklama yapsın? Bu birinci sorum. İkinci sorum da şu. Ben neden ünlü ve topluma mal olmuş biriyken ben ya da menajerim benim adıma bir açıklama yapmaz? Bu da ikinci sorum.
Şimdi, şimdi e, onlardan açıklama gelmeden Mustafa Uslu'dan böyle bir çıkış olması, e, Türkçe'de şöyle bir laf vardır. Hariçten gazel çalmak, biraz hariçten gazel çalmak gibi oldu. E, sonuçta e, sana bunu yapanlara <clears throat> yazıklar olsun, bu komployu kuranlara diyen, yazan Mustafa Uslu, e, uçakta olan bir kişinin paylaşımından, yorumundan sonra e, özür diliyor.
Özür diliyorum. O uçakta olan paylaşım gelsin hemen şimdi.
Evet.
Abi video bu arada üstü logolu olduğu için logosuz halini bulamıyormuşuz.
Tamam, gerek yok.
Yayınlayamıyoruz ama herkes gördü zaten onu. Şimdi Mustafa Uslu'nun o tuzak kuranlara yazıklar olsun dediği paylaşımda takipçinin Ali abinin bahsettiği hemen e, yorumu geliyor. Beyefendi kendisi benim arkamda oturuyordu. Erkan Petekkaya'dan bahsediyor. Ve uçağa bindiği ilk andan itibaren olay çıkarmaya çalıştı. Aşırı derecede alkollüydü. Yanda bir bebek vardı ve tüm bu süreçte o da vardı. Bir anda kendisi arkadaki yolculara bağırmaya, hakaret etmeye başladı. Ama siz ne de güzel oradaymışsınız gibi hepimizi Allah'a havale etmişsiniz. Ama ben de size diyorum ki Allah her şeyi görür. Zaten kim haklı kim haksız. Ha, iyi bir dostsanız gidin arkadaşınızı tedavi konusunda destekleyin. Çünkü asıl tacizi topluma dün gece kendisi yaşattı ve tehditler savurarak diyor.
Evet. Şimdi tabii.
Uçağın içinde olduğunu iddia eden bir kişi.
Şimdi Mustafa Uslu hariçten gazel çaldı da bu arkadaş hariçten gazel çalmadı mı? Diyor ki, şimdi bak objektif davranışlar.
Aha, tabii.
Diyor ki e, siz bizi Allah'a havale ettiniz. Olay böyle böyle. Mustafa Uslu onu Allah'a havale etmiyor ki.
Tuzak kuranlara yazıklar olsun.
Tuzak kuranları diyor. Uçakta olanları demiyor ki.
Yani şimdi bu o uçakta ne olduğunu anlatmıyor. Bu. Çünkü bir uçakta, hayır, bir uçaktan, bir uçaktan personel birini indiriyorsa çok ciddi bir şikayet söz konusudur.
Bu, bu anlatıyor burada abi. Alkollü bindi diyor.
Ciddi alınan bir şikayet söz konusudur.
Tamam.
Yani burada e, alkollüydü, çocuk vardı, bağırdı. E, bu bir uçaktan indirilme nedeni değil.
Ha, daha ciddi bir şey olmalı diyorsun.
Daha ciddi bir şey var orada.
Ama abi bu kişi böyle bayağı önde, yani olayları uzaktan gören uçaktaki bir kişi ise sadece bu kısmını bilebilir.
Ön koltuğumdaydım diyor.
Ha doğru.
Yani senin okuduğundan e, benim çıkardığım.
Önlü arkalı yatık diyor.
Bir daha oku.
Beyefendi kendisi benim arkamda oturuyordu.
Evet. Arkamda oturuyor. Demek ki o onun önünde.
Ve uçağa bindi.
Arkadan gözleri var ya da duydu. Duyabilir.
Arkamda oturuyordu.
Duyar.
Dönmüştür zaten. Ben olsam, sen olsan dönmez miyiz?
Duyabilir. Evet.
Döneriz.
Duyabilir.
Ve uçağa bindiği ilk andan itibaren olay çıkarmaya çalıştı.
Niye çıkarsın uçağa indi, bindiği andan itibaren? Orada bir e, etkiye tepki vardır mutlaka. O alkolün verdiği şeyle daha hararetli yanıt vermiştir. O ayrı bir konu.
Hmm.
Yani hiçbirimiz orada değiliz. Bu çıkanlar üzerine yorumluyoruz.
Aha.
E, bu e, kişi e, sadece Mustafa Uslu'yu refüze etmek için bunu yazmış. Anladığım kadar.
Diyorsun.
Evet.
Peki Mustafa Uslu'nun cevabı abi? Mustafa Uslu'nun cevabı da sen de hariçten gazel okuyorsun, beni refüze etmek için yazıyorsun değil. O ne diyor bak? Acaba tekrar mı Erkan Petekkaya ile konuştular da işin rengi değişti diye düşündürdü bana. Bunun devamını okumamı ister misin? Geçeyim mi Mustafa Uslu'nun cevabına?
Evet. Hayır. Mustafa Uslu'nun cevabı.
Ha, Mustafa Uslu'nun cevabı da diyor ki o benim arkadaşım, dostum. İstemeden de olsa size verdiği rahatsızlıktan dolayı ben sizden çok özür dilerim. Hakkınızı helal edin.
Evet.
Ama yine de o benim dostum. Keşke bu olaylar hiç yaşanmasaydı. Lütfen hakkınızı helal edin. E şimdi
Yani burada bir tornistan yok.
yok mu?
Yani o kişiye yönelik bir özür diliyor size rahatsızlık verdiyse. Yani hala e, ben bir komplo kurulduğunu düşünüyordum, yanılmışım falan yok orada.
Ben size hakkınızı helal edin diyor ama abi. Hakkını kime edecek? Mustafa Uslu Erkan Petekkaya'ya olan hakkını da helal et diye artık bu kadar helallik işlerine de araya girecek hali yok diye düşünüyorum. Bence yazıklar olsun dedi ya.
Valla e, hariçten gazel, hariçten, hariçten gazel çalmaya başlayınca <laughs> mevzu uzayıp gidiyor.
Mustafa Uslu'suz da program olmuyor. Mustafa Uslu yazıklar olsun dedi ya, onun için bana hakkınızı helal edin dedi diye düşünüyorum.
Şimdi bu olay üzerine ben e, Erkan Petekkaya'ya bir mesaj attım.
Hah, işin aslı neymiş abi?
Dedim ki sevgili Erkan, pazartesi günü saat on bir otuzda canlı yayına gelip son olayın perde arkasını anlatır mısın? Stüdyo Çamlıca'da Ali Eyüboğlu.
Allah ne heyecanlı, bizim için çok güzel olurdu.
E, on dört elli üçte göndermişim. E, on yedi yirmi altıda bana yanıt. Abi sağ ol, çok teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar Ali abi. Anladığım kadarıyla konuşmak istemiyor. Ee, konuşmak istememesinin e, sebebini bilemem.
Hı hı.
Ama e, şunu söylemek gerekir ki bir e, Erkan'ı severim ben. İyi bir oyuncudur. Ama kariyerini e, çok kötü yönetmeye başladı. E, son iki dizisi reyting almadığı için yayından kalktı. Ve e, alkolik e, çok fazla içiyor etiketi üstüne yapıştı. E, çok acil bir e, imaj yenileme, düzeltme, e, strateji geliştirme e, durumunda hele hele e, bir söyleşisi yanlış mı anlaşıldı, o mu yanlış anlattı, e, alkol yasaklansın diye bir e, çıkmıştı yani alkolü bu kadar seven birini e, gibi.
Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu.
Ama e,
Ama acaba şöyle mi abi?
iş hayatı, iş hayatında da bir restoranı var. O restoran e, faili meçhul şekilde yandı falan filan. Bir takım sorunlar yaşıyor. E, umarım bu sorunları bir an önce çözer. Bir e, imaj problemi e, ciddi ölçüde var. Kendini anlatamıyor. Çık anlat kendini. Bu olay ne oldu? De ki böyle böyle oldu. Birisi bana yaptı arkadan, cimdik attı bir kadın. E, ben de ona e, aynı ölçüde cevap verdim. İş büyüdü. Beni uçaktan attılar. Yani Erkan Petekkaya'nın uçaktan indirilmesi ne demek? Yani hiçbir insan uçaktan indirilmemesi lazım. Uçaktan indiriliyorsa orada e, Türk Hava Yolları'nın tutanağına da bakmak lazım.
Ciddi bir şey olmuştur.
Tutanakta ne yazmışlar da gerekçe neymiş? Etrafına verdiği zarar mı? Etrafına verdiği zarar nedeniyle genelde bağlıyorlar. E, öyle etkisiz hale getiriyorlar. Ama uçak yerde olduğu için direkt indirdiler.
Ama fotoğraf, o videoda abi öyle bir şey var ki sanki yedi sekiz erkek de oraya doğru gitmiş. Hani indirmeseler sanki Erkan Petekkaya'yı dövecek oradakiler. Hani bilinç bir şey olacak. Bir arbede çıkacak gibi bir hava var orada.
Ya işte bu evet tartışma büyüdü. Ee,
O da vallahi billahi diyerek kendini insan üzülüyor o görüntüye.
e, popüler kültür yıldızlarına karşı potansiyel nefretin olduğu bir toplumda yaşıyoruz. Yani e, sevenler kadar e, popüler kültürün yıldızlarından nefret eden, ilk fırsatta e, bir avuç suda boğmak isteyenler de var. E, çok normal öyle bir beklentinin olması.